Gir.
Bir, bir, iki, üç, dört, beş.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Çık.
Ben de şimdi sıra.
Evet. Yok be, dur bitsin. Oyunu çevir işte.
Ama bir,
Ya hadi. Hadi bir, iki, üç. Bir, dur olmadı tekrar. Hadi.
bir,
İki, üç. Ya olmadı hadi. Hadi bir, iki, üç.
bir, Hadi hadi.
Bir, iki, üç.
bir, iki, üç.
Yandı. Hadi. Yandı.
Bir, iki, üç.
Üç. Bir, iki, üç.
İki, üç.
Ay yanlış.
Üç bak işte olmuyor diğeri.
Hadi geç. Geç.
Geçmiyor.
Geç.
Bir, iki, üç. Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç. Yandı.
İşte yandı.
Hadi Can atla.
Hadi.
Ben mi? Ben.
Yok. Emir ama.
Emir girsin hadi Emir.
Hadi.
Ben. Girecek mi?
Yok giremez. Hadi.
Girecek misin? Hı, girmeyecek. Bir, iki, bir, iki, üç, dört, dört.
Üç. Bir, iki, üç, dört. Evet yandı.
Dört.
Dört aynen.
Aferin aferin.
Hadi.
Hadi Can.
Bir, iki, biraz geri git böyle.
Burası. Gel.
Bir, iki, üç.
Burası değil ben.
Bir, iki, üç, dört, dört.
Bir, iki, üç, dört, dört.
Sare çevir Sare. Hadi Sare gel.
Ayşenur atlamadı.
Atlasın. Atlamayacağım diyor şimdi onu.
Hadi.
Hadi.
Geri. Çevir. Sıraya.
Bir.
Gel sıra.
Beş.
Ya işte.
Hayır.
Küçük geliyor ip, küçük geliyor ip.
Aynen.
İşte diyor ama anlamıyorum dayı.
Dur.
Deneyecek bakalım. Ya bu ne ya?
Dur. Olmuyor. Böyle yap sen de bildiğimiz gibi yap. Hadi. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç, dört, beş.
Ben nasıl diyeyim acaba? Dört, beş, altı.
Bak beş yaptı ama. Aferin.